İyice temizle çünkü her yer kirlendi.
Evde otur ve para kazan.
Şurada da su var, hadi.
Karım biraz işbirliği yapsa gerçekten de çok zengin olurdum. Yenge, bu çok yanlış. Hayranından gelen mektubu hala okumadın mı sen? Bir oyuncu için hiç iyi değil. Bana gelseydi hemen onu çerçeveletip asardım, biliyor musun? E, işte.
Bak şurada da var. Gördün mü?
Hadi ama okusana yenge.
Şeyi de temizle, camları.
Al. Ah! Ama, ama baba?
Baba?
Ailemle buluşmayı iple çekiyordum. Radha, kendimden usandım. Günahlarımın ağırlığından yoruldum. Bu yüzden affını istemeye geldim. Seni kırdım ve güvenini sarstım. Lütfen bir seferliğine beni affet Radha. Tanrı kulunu nasıl affederse sen de beni affet. Oğlum dışarıda bir süperstar ama içeride o bir canavar. Onu nasıl benim oğlum diye görürsün? Bana hakaretlerini ve alaylarını hak edecek ne yaptım? Arkey, beni affettiğini herkese söyle.
Rishabh, aileyi birleştirmek için bu kadar büyük bir olayı unutmuş.
Bak Radha, Arkey beni affetti. Bu aileyi bir kez daha birleştirmek istiyor. Radha lütfen.
Ben Kenny'yi affedebiliyorsam,
Ama gerçek kötü kişi o. Ben sadece onun elinde bir kuklaydım, o kadar.
ben de geçmişi hatırlamanın ve herkese karşı nefret beslemenin faydasız olduğunu düşündüm. Her neyse, hepimiz hala birbirimize bağlıyız, öyle değil mi? Yeni bir başlangıç yapalım.
Dinle Bhatia. O benim oğlum. O senin bütün hatalarını affetti. Ama ona çok acı çektirdin.
Radha, hatalarımı artık anlıyorum. Beni daha fazla utandırma lütfen.
Ama Bhatia, değişmeyen bir şey var. İkimiz de ne olursa olsun diğerinin bölgesine geçmeyeceğiz.
Tamam Arkey, öyle olacak. Söz veriyorum.
Durum gerçekten de ciddi. Baba, babacığım. Bak seni çok özledim. Lütfen içeri gel, hadi.
Arkey, bir dakika yukarı gel.